Arkadaşlar, daha önceki videolarımızı izlediyseniz sizlerle beraber tavada gül böreği yaptık ve sigara böreği yaptık. Bunları yaparken de bir miktar yufkamız arttı. Şimdi bu yufkayı değerlendirmek için başka bir şey yapacağız hep beraber. Öncelikle bir tava alıp bu tavamızı yağlıyorum. Tavamızı iyice yağladıktan sonra burada kalan parça yufkalarımızdan minik minik parçaları kopartıp tavamızın dibine döşüyorum. Tamamen tavamızın dibi kapanacak şekilde kopardığım yufka parçalarını döşedim. Şu an tavamızın dibi görünmüyor. Bu daha önceki kalan karışımımızdan bu şekilde gezdiriyorum üzerinde. Bu karışımımızın tarifini daha önceki videoda bulabilirsiniz. Bunun için yumurta, yağ ve süt kullanmıştım. Tekrar kalan yufkalarımızı bir kez daha üzerine koyuyorum. Ve o yufkamızın üzerine de kalan maydanozlu peynirimizi koyuyorum. Maydanozlu peynirimizi nasıl hazırladığımızı da daha önceki videolarda bulabilirsiniz. Amacımız gül böreğimiz ve sigara böreğimizden kalan malzemeyi değerlendirmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun üzerine yine yufkalarımızla kapatıyorum. Ve tekrar sıvı malzememizi de bunun üzerine boşaltıyorum. Ve en sonunda böreğimizin üzerine kalan yufkalarla kapatıyorum. Bu tavada çok basit yapabileceğiniz, sabah kahvaltısında veya evde atıştırmalık bir şey istediğinizde canınızın kendi kendinize yapıp yiyebileceğiniz keyifli bir şey olacak. Şimdi bunun pişme aşamasına geçiyoruz. Onu sizinle paylaşacağım. Ocakta görüşmek üzere. Gül böreğimiz pişerken artan malzemelerden yaptığımız tava böreğini de yandaki ocakta pişirmeye başlıyorum.
Bildiğiniz gibi artan peynir ve parça yufkalardan hazırlamıştık bunu. Kapağını kapatıyorum. Ocağımızı kısık ateşe alıp bunu da buraya koyuyorum. Evet, pişme sesleri geliyor. Şimdi tavamıza bakıyorum. Çok güzel pişmiş. Çeviriyorum diğer tarafında pişmesi için. Yine kısık ateşte diğer yüzünün de pişmesini bekleyeceğim. Şimdi gül böreğimize bakıyorum durumu nedir diye. Ve muhteşem şekilde piştiğini görüyorum. Evet, tava böreğimiz hazır. Çok basit, pratik ve her iki tarafı da kızarmış muhteşem tava böreğimizi hazırladık. Tahtamızı alıyorum ve kesiyorum. Gördüğünüz gibi içi de pişmiş, mis gibi peynirli, maydanozlu muhteşem bir börek oldu. Bunu çayın yanında kahvaltıda rahatlıkla yiyebilip ikram edebileceğiz. Basit, kolay, keyifli bir börek oldu. Muhteşem. Afiyet olsun.